Türkiye İstatistik Kurumu Adrese Dayalı Nüfus Kayıt Sistemi iki bin yirmi üç sonuçlarını açıkladı. Açıklanan verilere göre Şanlıurfa'nın nüfusu iki milyon iki yüz on üç bin dokuz yüz altmış dört oldu. Nüfusu kırk üç bin sekiz yüz elli dört kişi artan Şanlıurfa, nüfusu en çok artan iller arasında dördüncü sırada yer aldı. TÜİK'in adrese dayalı nüfus kayıt sistemi iki bin yirmi üç sonuçlarına göre illerdeki yabancı nüfus sayısı da belli oldu. Şanlıurfa'da yabancı nüfus sayısı iki bin yirmi üçte bir önceki yıla göre altı bin otuz sekiz oldu. TÜİK'in verilerine göre Şanlıurfa'da iki bin yirmi ikide sekiz bin altı yüz altmış iki olan yabancı nüfus sayısı iki bin yirmi üçte iki bin iki yüz dört azalarak altı bin otuz sekiz oldu. iki bin yirmi üç yılındaki yabancı nüfusun üç bin iki yüz yetmiş dokuzu erkeklerden oluşurken iki bin yedi yüz elli dokuzu ise kadınlardan oluştu.